İse MandaTR'nin Türkiye'de özellikle M&A alanında faaliyet gösteren diğer danışmanlık ya da yatırım platformları ya da bu tür oluşumlardan, şirketlerden vesaire ne tür fark var, nasıl ayrışıyor diye sormak isterim bu defa.
Teşekkür ederim. Bu da bizim konumumuzu aslında tam olarak açıklamak adına çok değerli ve önemli bir soru. Öncelikle M&A, MandaTR, biz diyoruz ki Türkiye'nin M&A platformu, herkesi kucaklamak arzusuyla yola çıkmış bir inisiyatif diye tarif edeyim. İşini düzgün yapan, işini doğru, dürüst ve iyi ve düzgün yapan, M&A konusuyla ilgili bütün danışmanlık yapan, finansından hukukuna, audit yapan şirketlerinden işin teknik danışmanlık yapan şirketlerine kadar çok geniş bir spektrumda herkesi kucaklamak arzusuyla yola çıkan, hep birlikte M&A pastasını Türkiye'de biz büyütelim, geliştirelim. Özellikle yabancı yatırımcıların daha fazla ilgi odağı olalım. Şirket değerlerini daha doğru bir şekilde tespit edelim. Türkiye'deki kaynakların değerini bulmasını sağlayalım. Türkiye'deki şirketlerin özellikle yabancı ortaklıklar vasıtasıyla daha verimli çalışmasını, farklı coğrafyalara ulaşmasını, her türlü kaynağı, finans da bu kaynaklardan bir tanesi, insan kaynağı da bunlardan bir tanesi, ulaşmasını kolaylaştıralım, daha verimli hale getirelim. Ölçek ekonomisi yaratmalarını Türkiye'deki şirketlerin katkı sağlayalım şeklinde yola çıkan bir platform. Platformuz, hani bir birliğiz. İleride bir dernek hüviyetine de bürünebiliriz. Şu anda çok erken. Bunu göreceğiz. Zaman gösterecek. Gerekirse bu da söz konusu olabilir. Bu bağlamda bir danışmanlık şirketinden ayrılma durumumuz var. Bizim özellikle bir ticari beklentimiz yok bu platformla ilgili olarak. Bilinç seviyesini yukarı çıkartalım, pastanın büyümesine imkan sağlayalım şeklinde bir yola çıkmış vaziyetteyiz. Ne farkımız var derken Türkiye'deki benzer inisiyatiflerle, platformlarla bildiğim kadarıyla bu şekilde bizim yaptığımız şekilde yola çıkan bir başka platform yok. Bu bağlamda biz ilkiz. Zaman içinde rakiplerimiz olursa da onları da kucaklarız. Çünkü bizim amacımız bu M&A'nin Türkiye'de büyümesine katkı sağlamak.
Aslında bu tanımın da çok zamanlama olarak bütün yayının içerisinde iyi bir yere oturdu. Çünkü bahsettiğin konu aslında bu konunun çok tarafı var. Sadece alıcılar, satıcılar değil, danışmanlar var. Belki kamu kurum ve kuruluşları var. Çünkü makro bazda bir hedeften bahsediyorsun bir yandan.
Benim senin söylediğinden de anladığım ve kısaca aktarmak istediğim de şöyle bir başlık var. Aslında bir tarafsızlık ilkesinden bahsediyorsun. Herkese hemen hemen bu platformun içerisinde olmak isteyen, faydalanmak isteyen, katkı sunmak isteyen herkes için aynı mesafede bir duruştan bahsediyorsun. Şeffaflık, tarafsızlık önemli ilkelerden birisi. Ve yolda da nasıl bir şey karşımıza çıkarsa artık ona dönüşeceğiz ama ana amacımız budur diyorsun aslında diye düşünüyorum. Böyle de ben de kendimce özetlemek istedim anlattıklarını senin. Öyleyse şöyle de biraz evrilelim. Birazcık da içerik ve hizmetler üzerine bakalım. Bu konuda sana 3 farklı sorum olacak. Aslında ilk sorumu biraz cevapladın ama net olarak bir daha üzerinden geçelim isterim. Platformda hangi tür içerikler ve hizmetler sunulacak? Mesela bahsettiğin eğitimlerden, uzman görüşlerinden, belki fiziki ya da online seminerlerden falan. Birazcık daha ne yapacağız bu platformda biz, onları da anlatır mısın?
Tabii anlatmaya çalışayım. Müsaade edersen içeriklerle ilgili olarak paylaşımda bulunmadan evvel bu şirket satın alma ve birleşmelerinin aynı zamanda bir kamu boyutu da var diye düşünüyorum. Çünkü kamuda Türkiye'deki şirketlerin daha verimli çalışması, Türkiye'ye yatırımcı çekmek, bu iş ortakları vasıtasıyla Türkiye'nin yurt dışında da rekabet gücünün artması, Türkiye'deki gayri safi milli hasılanın da büyümesi, sonuçta bunlar uzun vadeli sermaye hareketleri ve her ülke kendi ülkesine yatırımcı çekmeye çalışıyor tabiatıyla. Bu bağlamda kamuda da yer alan kurumlardan özellikle yabancı yatırımcıların Türkiye'ye gelişiyle ilgili olarak bu süreci hızlandırmak isteyen, albeniyi artırmak isteyen kurum ve kuruluşları kamudan da son derece tabii ki açık olduğumuzu, en az ticari kurumlar kadar, yani diğer paydaşlar kadar açık olduğumuzun da altını çizmek isterim. Sorunun cevabına gelecek olursak, hani hangi içerikler olacak? Özellikle eğitici mahiyette hangi içerikler olacak diye algılıyorum. Öncelikle videolar olacak. Bu ve bunun gibi bir sürü video olacak. Bu videoların önemli bir kısmını çektik ve bundan sonra da ihtiyaca binaen çekmeye de devam edeceğiz. Bu arada yayınımızı izleyen izleyicilerimiz bize ulaşıp hangi alanlarla ilgili olarak bilgi eksiklikleri olduklarını da ifade ederlerse o alanlarda da biz gerekli uzmanlarla temas edip yurt içi ve yurt dışı bu bilgi eksikliklerini gidermek için de çaba içinde olmaya devam edeceğiz tabiatıyla.
Seminerler olmasını planlıyoruz. Öncelikle webinar şeklinde seminerler olmasını planlıyoruz. Gerek yurt içi, gerek yurt dışı gerekiyorsa uzmanlarla bu konuda temaslar içinde olmayı planlıyoruz. Bu konudaki bilgi eksikliğini gidermek amacıyla bazı yayınlar yapmayı düşünüyoruz. Bir hazırlık içerisinde olduğumuz 99 soruda şirket satın alma ve birleşmeleri diye bir yayınımız var. Sanıyorum Şubat ayı içerisinde tamamlanacak ve çıkacak. Bunun da olumlu geri bildirimler alacağını düşünüyoruz. Daha önce buna benzer bir çalışmayı proje finansmanı ile ilgili olarak Dinamo özelinde gerçekleştirmiştim. Şimdi MandaTR platformu üzerinde yine bu paylaşımı bu sefer M&A tarafı ile ilgili olarak yapma eğilimi içindeyiz. Çokça yazacağız, çizeceğiz. Bu konunun çok gerçekten uzmanlık gerektiren alanları var. Gerek videolar, gerek seminerler, webinarlar, bu konuda makaleler, white paper'lar. Belki zaman içerisinde bunu bir kitaba da dönüştürme projemiz olabilir. Bu alanda çalışmalarımız devam edecek. Değerli uzmanlarımızın, kurucularımızın, danışmanlarımızın katkılarıyla yolumuza devam edeceğiz. Dediğim gibi bu alandaki diğer paydaşları da, bütün uzmanları da kucaklamaya hazırız. Onların da bu konuda vereceği katkılara da son derece açık olduğumuzu ifade edeyim.
Peki aslında bu başlıkta 3 soru soracağım dedim ama 2 soru birbiriyle çok yakın ilişkili olduğu için ikisini bir arada toparlayarak sormak isterim sana şimdi. Şimdi MandaTR'yi kullanmak isteyen şirketler olacak, yatırımcılar olacak. Bunlar için süreç nasıl işleyecek? Ama bu sürecin içerisine girmiş herhangi bir satıcı ya da alıcı kimliği için özellikle bu paylaştıkları içerikler nasıl bir güven ortamı içerisinde bulunacak? Yani güvenilirlik mutlaka herkesin kendi şirket özeli için önemli bir başlık olacak. Bu konuda MandaTR'nin duruşunu anlatmanı isteyeceğim.
Ben kariyerime 91 yılında bankacılıkla başladım. İlk öğrendiğim şeylerden bir tanesi şuydu. Biz paranın doktoruyuz, bankacılar olarak. Paranın doktoruyuz ve nasıl ki doktorla, tıp doktoruyla hasta arasındaki ilişkilerin bir mahremiyeti varsa, bankacıların da iş yaptıkları şirketin her türlü ticari sırları, parasal durumu vesaire konularıyla ilgili olarak benzer bir mahremiyeti vardır diye bir düsturla ben iş hayatına başladım ve o düsturu 30 küsur yıldan beri devam ettirmek için büyük bir çaba sarf ediyorum. Yaptığım tüm işlerde, gerek profesyonel hayatımda, gerekse de danışmanlık tarafında.
Çok şükür ki birlikte yola çıktığım tüm arkadaşlarım da, sen de dahil olmak üzere aynı düsturla biz hareket ediyoruz. Bu düsturun yansıması da MandaTR'de kendisini birebir gösterecek ve göstermeye de devam edecek. Sonuçta biz bu platformun yönetim kademesindeyiz. Şirketler bizle bir bilgi paylaşımı içerisinde olduklarında hangi bilgilerin webde yansımasını istiyorlarsa o kadarını bir şekilde biz paylaşıyor olacağız. Ve bunun dışında bir bilgi paylaşımı söz konusu olması gerekiyorsa yine bilgi sahibi olan şirketin, gerek bu yatırımcı olabilir, gerekse de yatırıma konu şirketin ortakları olabilir. Ancak onların oluruyla bu bilgi paylaşımları söz konusu olacak bu platform üzerinde de. Aynen şu anda Dinamo'nun bütün yapmış olduğu işlerde hangi mantıkla işliyorsa M&A olarak aynı yansımalar MandaTR'de de kendisini gösterecek. Zaten başka türlü olması mümkün değil. Tamamen güven esasına dayalı bir iş gerçekleştiriyoruz. Bu düstur kendisini MandaTR'de de aynen ifade ediyor olacak. Bir kere o konuda bütün gerek yatırımcılar, gerekse de şirketine özellikle yabancı ortak arayan şirketler rahat olsunlar. Aynı zamanda gizlilik konusuyla ilgili olarak şunu da altını çizmek istiyorum. Her türlü bilgi paylaşımı içinde olacak olan şirketle MandaTR platformu arasında bir gizlilik anlaşması da yapılıyor olacak. Bahsettiğim gibi işin dokümantasyon tarafı da site üzerinden gerçekleşecek ve hangi bilgiler kamuya açıksa MandaTR üzerinde de ancak o bilgiler zaten paylaşılıyor olacak.
Tabii şöyle bir şey de eklemek isterim müsaadenle. Bu sadece sözde kalacak bir şey değil. Zaten bütün bilinen dünyada da Türkiye'de de kullanılan modellerinde bu tür işlemlerde gizlilik sözleşmeleri yapılır. Yani hukuksal bir alt yapısı da vardır. Sadece hani sözle yürüyecek bir konu değil. O yüzden güvenilirlik hem hukuksal boyutta hem de senin bahsettiğin gibi tecrübesel ve kimliksel boyutta da zaten yerini almış olacak. İstersen biraz da gelecek vizyonu ve genişleme planlarından bahsedelim. Bunu da anlatmazsak olmaz, bir vizyonumuz var, misyonumuz olduğu kadar elbette. Kısa ve uzun vadede MandaTR için ne gibi hedeflerimiz var? Sen bu hedefleri çok daha net tanımlayabiliyorsun. Sözü sana bırakayım bu bağlamda.
Şimdi de MandaTR olarak vizyonumuzdan bahsedelim. Ben şöyle bir şey hayal ediyorum.
MandaTR ile ilgili olarak. MandaTR'nin işte kamudan başlayarak özellikle ülkeye yabancı yatırımcı çekmek isteyen kamudan başlayarak bu konudaki tüm ekosistem tarafından Türkiye'nin M&A platformu olarak benimsendiği, büyüdüğü ve çok farklı kaynaklardan beslendiği bilgi birikimi itibariyle farklı videolar, seminerler, webinarlar, aynı zamanda işin bir tarafında da akademik dünyanın da bulunduğu, bakıyorum yurt dışındaki örneklere. Bu konuyla ilgili olarak yazıp çizen akademisyenlerin de danışma kurulunda mutlaka yer aldığı ve bu değişen dinamikleri, ekonomik değişen dinamikleri M&A dünyasını da yansıttıkları ve sürekli olarak kendini güncelleyen sistemlerin var olduğu bir platform içerisinde Türkiye'ye gelen yabancı yatırımlar içerisinde bizim de bir katkımız bulunduğu, aynı zamanda yurt dışına özellikle yatırım yapmak isteyen Türk şirketlerine de bizim bir köprü vazifesi kurduğumuz, giderek büyüyen, genişleyen, önemi ve katkısı artan bir platform hayal ediyorum diye ufkumu paylaşmaya çalışayım. Aynı zamanda sen çok önemli bir şey söyledin. Bu bizim bir şekilde ufkumuz, vizyonumuz ama aramıza katılacak olan diğer paydaşlarla birlikte muhakkak eklemeler ve ilaveler olacaktır. Bu da bizim gücümüze güç katacaktır. Daha da vizyoner olmamızı sağlayacaktır diye düşünüyorum.